Herkese selamlar. P H P eğitim setimizin otuz dokuzuncu dersiyle birlikteyiz. Bu derste P H P giriş seviyesini bitirmiş olacağız. Önümüzdeki ders P H P'nin temel seviyesiyle devam edeceğiz. Artık bu dersten sonra P H P'nin giriş seviyesini biliyor olacaksınız. Geçen ders P H P'de şu şekilde sayfanın kendisine yönlendiriyorduk P H P self ile ve burada bir formumuz vardı. E-posta adresini alıyorduk. İsmini, ismi alıyorduk. Hemen şöyle şurayı text yapalım tekrardan. İsmi alıyorduk. Hatta isim yeterli. Şurada e-postaya gerek yok. Sadece ismi alalım. En son post metodunu göstermiştim size. Süper globaller içerisinde. Bu derste request'i göstereceğim size. Bu yüzden geliyorum. Bakın sayfanın altında demiştik ki request method post ise şuradan post ile al demiştik. Fakat e-mail'i zaten sildim. Artık postla değil de request'le alacağım. Burada request global değişkeninin nasıl çalıştığını göstereyim ben size. Sayfayı yeniliyorum. İsminiz diyor. İsmimi giriyorum. Gönder diyorum. Bakın isminiz Fehmi. Tabii şurada daha spesifik bir şey yapabilirdik Bootstrap'la. Hemen şöyle bakın. Sizin de göreceğiniz bir şekilde Bootstrap, Documentation, Components. Bakın hemen alertler karşıma çıkıyor. Şurada hemen bir tanesini seçelim. Evet, şunu seçelim. Şu şekilde Bootstrap'in de yardımıyla daha güzel bir şekil verebiliriz aslında. Ya da bakın boş bırakıldı. Burada bir uyarı vereceğiz. Hemen şuradan Bootstrap'ın uyarı kısmını alalım. Bakın warning. Şu şekilde Bootstrap'ın temasını kullanacağız. Eğer boş bırakılmışsa burada boş bırakıldığı uyarısı verirse, eğer başarılı olmuşsa, eğer first name gelmişse başarılı bir alert mesajı vereceğiz. Şimdi burayı yeniliyorum. Evet, hafızadan okuyor tabi. Şurayı enterlıyorum bakın. Boş bırakacağım. Sarı renkli bir alan geldi. İsim alanı boş bırakıldı dedi. Eğer doldursaydım bu sefer de ismimi bakın yeşil olarak, yani başarılı bir şekilde verdiğini göstermek adına yeşil bir ifadeyle. Aslında şöyle yapsak daha mantıklı olacak gibi. Şurada bir break atalım.
Böylelikle bir alt satıra insin. Şuradaki boşluk görülsün. İsminiz Fehmi. Bakın gönder dediğimde isim alanı boş bırakıldı. Gönderdiğimde isminiz Fehmi diye başarılı bir şekilde çekti. Evet. Request olayı bu. Şimdi ben niye request kullandım? Burada postla göndermeme rağmen burada request yaptım. Post demedim. Veya burası get olsaydı ne olacaktı? Bakalım. Burası get olsaydı ne olacaktı? Şu if'i siliyorum. Bakın şuradaki if'i siliyorum. Bakalım ne olacak? Şimdi bakın şu an çalıştı. İsim alanı boş bırakıldı dedi. Çünkü get'le herhangi bir şey göndermedik. Bakın buraya Fehmi diyorum. Şuraya dikkat edin. Soru işareti bıraktı. Artık get metoduyla U R L'imi buradan çekebiliyorum. Burası başarılı bir şekilde çalıştı. Şimdi hem get'le hem post'la da çalışıyor. Request'in olayı bu. Hem get metoduyla hem post metoduyla gönderilen verileri çekmemizi sağlıyor. Ancak bu bir güvenlik açığıdır. Çünkü burada post ile göndermek istediğiniz veriler olduğunu düşünün. Post ile gönderdiğiniz veriyi request ile çektiniz. Şimdi bu tarayıcıdan bu arkadaş giren korsan aptal değildir. Burada sayfa kaynağını görüntüle dediğinde zaten benim input'umun first name olduğunu görüyor. Buraya gelip giriş yaptığını düşünün. Bu arkadaş geliyor, giriş yapacak. First name'e zaten first name olduğunu artık öğrendi. Şuraya first name diyecek. Rastgele bir isim yazacak. Artık girmiş olacak. Sistemimize girmiş olacak. Bu sistem için bir açıktır. Bu yüzden çok çok önemsiz verilerin olduğu kısımlarda request kullansanız da benim size önerim post ile gönderdiğiniz kısımları post ile muhakkak alın. Aksi halde gerçekten ciddi bir açık vermiş olursunuz saldırganlar için. Get ile alıyorsanız get ile almanız daha iyi. Request'i kullanmaya alışmamanız daha iyi olacaktır sizin açınızdan. Bu yüzden buna dikkat edin. Peki request olayı bu kadar süper globallerden. Diğerlerini de zaten zamanı geldikçe anlatacağım süper globallerin. Şimdilik başka konulara geçelim. Şimdi H T M L U R L encoding diye bir olay var. Bunu ben size anlatayım. Mesela bakın ben burada Fehmi dedikten sonra et işaretini kullanıyorum. Sonra gönder diyorum. Tabi get, burada get'i kullanırsak anlamanız için daha iyi olacak. Get ile alacağım. Şöyle enter ile tamam. Şunu aldım. Gönder dedim. Şuraya dikkat edin. Et işareti yerine yüzde kırkı gönderdi. Böyle bir sembol oluşturdu. Bu nedir? Bunlar aslında H T M L U R L encoding dediğimiz bir olay. Hexadesimal kodunu buraya yazıyor. Şöyle sizin için ben bunları indirdim. Şöyle bakın, eğer boşluk bırakırsanız artı veya yüzde yirmi diye yazacak. O halde biz bir boşluk bırakalım. Bakın bir boşluk bıraktım ve başka bir isim yazdım. Şuraya dikkat edin. Artı bırak. Boşluk yerine artı bıraktı. yüzde yirmi de bırakabilirdi. Şöyle de yapabilirdi.
Evet, bakın burada yüzde yirmi dememe rağmen şurada bir boşluk bıraktı. Şu kısma dikkat edin. Şu yeşil alanda yaptığı kısma. yüzde yirmi, yüzde kırk deseydik. Bakın et işareti geldi. Gördünüz mü? Burada bu olay H T M L U R L encoding olayı. Bunlar bu semboller için birer isimler. Bakın dolar için yüzde yirmi dört diyor. Bakalım dolar işareti bırakalım. Bakın yüzde yirmi dört buraya yaz. Google aynı şeyi yapıyor. Google'a herhangi bir şey yazdığınız zaman bakın bir şeyler aratıyorsunuz. Eğer boşluk bırakıyorsanız bakın gördünüz mü? Boşluk bıraktım. P H P nedir dedim. Ama şurada artıyı ekledi. Çünkü bunlar boş kalamaz. Yani burada U R L boş olamaz ortası. Bu yüzden H T M L U R L encoding'i devreye alıyor ve diyor ki bunun için şöyle hexadesimal kodlar, karakterler var. Bunları ekleyelim. Mesela bakın, noktalı virgül bıraksanız üç B olur diyor. Noktalı virgül bırakalım. Bakın noktalı virgül bıraktım. Gönder dedim. Bakın yüzde üç B. Bu şekilde internetten bu kodlara bakabilirsin. Ya bu sadece bilgilendirme amacıyla verdiğim bir şey. Niçin internet sitelerinde domainle bir şey arattığınızda şu garip semboller geliyor? Onu anlamanız için verdim. Olay bu şekilde. Şimdi size diğer anlatmak istediğim konu mime type. Mime type farklı uzantılardaki dosyaları tanımlamak için birbirinden ayrı dosya kimlik tan- tanımlayıcısıdır. En sık mail ve web browserları tarafından kullanılır. Şimdi ben bunu size anlatacağım. Multipurpose Internet Extensions kısaltmasıdır mime. Ve internet üzerinden gönderilen verinin veri türünü sunucu tarafına ileterek sunucunun bu dosya üzerinde nasıl işlem yapacağını anlamasını sağlar. Ne demek bu? Şöyle bir şey çizeyim size. Bakın şu sunucu. Böyle bir bilgisayarın, bir, bir ana bilgisayar var. Sunucu. Sunucuya bir dosya yüklediniz. H T M L olabilir. Uzantısı P H P olabilir. Ya da uzantısının bir resim olduğunu düşünün. JPEG olabilir. P N G olabilir. Ya da bir video eklediğinizi düşünün M P dört formatında. Sunucuya yüklediğiniz bu dosyayı sunucu ilk olarak ne yapıyor? Sunucu ilk olarak gelip bunun mime type'ına bakıyor. Sunucu bakıyor, bunun mime type'ı H T M L. H T M L text tabanlıdır. Bu yüzden mime type'ı şu şekilde olacak. Mime type'ına bakıyor, bunun H T M L olduğunu görüyor. O zaman bunu bir H T M L dosyası olduğunu anlıyor ve ona göre işlem yapıyor üzerinde. Geliyor bunun mime type'ına bakıyor, P H P olduğunu görüyor.
Text slash P H P mime type'ı bunu. O halde bunun bir P H P dosyası olduğunu anlıyor ve P H P dosyası olarak çalıştırıyor. Yani sunucunun bir dosyanın ne olduğunu anlaması ve ona göre çalıştırması için mime type'ı zorunludur. Mime type olayı da bu şekildedir. Bunun bir resim mi, video mu, ses dosyası mı, ne olduğunu anlaması için mime type'lara ihtiyaç vardır. Burada mime type gördüğünüz gibi listeledim. Şu şekilde. Bakın diyor ki JavaScript için diyor application slash x JavaScript şu şekilde ya da Flash Player şu şekilde bir mime type'ı var. Yani bu mime type'lar önemli. Sunucunun ne yapmak, ne yapması gerektiğini, o dosyanın hangi dosya olduğunu anlamasını sağlıyor. Bakın image JPEG dediğinizde bunun bir JPEG resmi, resim olduğunu anlaması gerekiyor. Yani sunucunun bir dosyanın ne olduğunu anlaması için mime type'ını okuması gerek. Bakın burada text H T M L var. Bu sunucu bunun H T M L dosyası olduğunu anlıyor. Ya da burada bakın M P dört olduğunu anlaması için video slash M P dört mime type'ına sahip olan dosyaya bakıyor. Hmm, bunun mime type'ı video slash M P dört. O halde bu bir M P dört dosyası. O halde bunu ben video şeklinde oynatmalıyım. Sunucu bu, bu, bu şekilde yorumluyor ve o şekilde çalıştırıyor. Mime type olayı da bu şekilde. Yani dosyanızın kimlik tanımlayıcısı. Dosya ne? Şimdi size anlatmak istediğim bazı kavramlar var. Bu kavramların iyice sizin zihninizde oturması gerekiyor. Aksi halde bu anlattığımız her şey boşuna gidecek. Şimdi domain nedir? Domaini hala anlamamış arkadaşlar için anlatmamız gerekiyor. Domain alan adı dediğimiz olay bir web sitesinin internet üzerindeki adı ve adresidir. Aslında internet üzerinde isim olamaz. Niçin olamaz? Çünkü her bilgisayar I P dediğimiz bir numara, yani bir kimliği vardır. Normal kimlik, T C kimlik numarası gibi düşünün. Aynı şey, hiç farkı yok. I P adresleri denilen bilgisayarların birbirini tanımasını sağlayan numara sisteminin basitleştirilmiş ve akılda kalması için kelimelerle ifade edilmiş halidir demişiz domain. Ne demek bu? Ben buraya geldim. Tıkladım buraya. Bakın yukarıda şu U R L'de ne yazıyor? P H P nokta net. Şimdi o halde bu domaindir. Ancak bu domain bizim anlamamız için bu şekildedir. Aslında böyle bir şey yok. Böyle bir isim de yok. Bu P H P nokta net'in üzerinde bulunduğu sunucuda bir I P, yani o bilgisayarda bir I P numarası var. Ve biz aslında o I P numarasına giriyoruz. Ancak biz tek tek gelip de yani burada P H P'ye girmek için bilmediğimiz şöyle Artık neyse numarası. Böyle numaralar giremeyiz değil mi? I P numarasını giremeyiz. Her sitenin I P numarasını aklımızda tutamayız. O halde ne yapıyoruz? Burada işte internet dünyası bizim işimizi kolaylaştırmış. Demiş tamam arkadaş sen onca I P numarasını aklında tutamazsın. O halde sen ismini yaz geç, biz ona bir isimlendirme yapacağız. Bunun adına da domain diyeceğiz. Halbuki arka planda siz bunun I P adresini giriyorsunuz. Bunu nasıl söyleyebiliyorum? Bakın şöyle söyleyebiliyorum. Localhost'uma dikkat edin. Şurası index nokta P H P. Ben bir localhost'ta çalıştığım için WAMP server'ı kurup burada benim domainim, domainimin ismi localhost. Aslında localhost diye bir şey olamaz. Domainler olamaz. Yani domainler gerçek değildir. Kullanıcının işini hafifletmek için. Aslında benim yaptığım şey bu. Anlıyor musunuz? Arkada yüz yirmi yedi nokta sıfır nokta sıfır nokta bir I P adresi çalışıyor. Ama benim anlamam için ya da kullanıcıların anlaması için basitleştirilmiş. Buna bir isim vermiş. Localhost demiş. Demiş ki sen sürekli I P adresini aklında tutamazsın. Yani domain olayı bu şekilde. Domain olayında ayrıca bilmenizi istediğim şey şu. Burada bazen Türkçe örneğin E-Devlet'e bakın giriş nokta türkiye nokta gov nokta tr. Şuradaki T R'yi görüyor musunuz? Böyle bir domaini normal firmalardan alamazsınız. Bunu ODTÜ veriyor. ODTÜ bazı sizden resmi belgeler vesaire istiyor. O belgelere göre de size bu, bu şekilde uzantısı Türkiye olan bir domain atıyor. Bunu herkese vermiyorlar. Bunu da bilmeniz önemli. Domain olayı bu şekilde. Server nedir? Server sunucu deniliyor ama server olarak bilin. Bilgisayar ağlarında istemcilerin, kullanıcıların erişebileceği, kullanıma ve paylaşıma açık kaynakları ve bazı servisleri olan F T P, e-posta, web sitesi çalıştıran bilgisayar birimlerine verilen genel bir addır. Sunucu bilgisayar sunduğu servise göre de web sitesi yayınlıyorsa web sunucu, eğer posta servislerini yayınlıyorsa e-posta sunucusu veya veri tabanlarını tutuyorsa veri tabanı sunucusu olarak isimlendirilir. Sunucu aynı anda yüzlerce farklı kullanıcıdan gelen isteğe yanıt vereceği gibi performans olarak masaüstü bilgisayarımızdan daha hızlı ve daha geniş depolama alanını içerir. Nedir aslında? Şöyle göstereyim size. Güçlü bir bilgisayardır. Server dediğimiz olay bilgisayardır. Başka hiçbir şey değil. Siz süslü kelimelere vesaire bakmayın. Bu güçlü bir bilgisayar. Evinizde bulunandan kat be kat daha güçlü bir bilgisayardır. Donanımsal olarak güçlüdür. Çabuk bozulmazlar. Ayrıca yedi yirmi dört çalışırlar. Niye yedi yirmi dört çalışır? Çünkü sitelerimiz içerisindedir. yedi yirmi dört çalışmak zorundadır. Biri gece ikide sitenize ulaşmak ister. Biri sabah on ikide.
Yani fark etmez. Anlıyor musunuz? Sürekli açık olmalıdır. Bu yüzden biz evimizde sunucu barındıramıyoruz. Çünkü yedi yirmi dört hizmet veremeyebiliriz. Bu güçlü bilgisayarlardan yoksa alıp kendiniz de o hizmeti sağlayabilirdiniz. Ancak bunun için profesyonel firmalar oluşturulmuş. Firmaların işte elektrik kesintisi, veri kaybına vesaire ait önlemleri var. Bunlardan yüzlerce sunucu, binlerce sunucuları var. Hepsini aynı anda kontrol ediyorlar. Sunucuda biz web sitemizi bu sunucunun içerisine atıyoruz. Şimdi sunuculara neler yüklenebiliyor? Dediğimiz gibi sunucuların çeşidi var. Bazıları e-posta, bazıları web sitesi, bazıları da veri tabanı sunucusudur. Yani içerisinde veri tabanlarınız olur. Ya MySQL olur, S Q L Server, şöyle yazayım. Ya da Oracle olur, ya da PostgreSQL gibi. Olay budur sunucuda. Server dediğimiz bu. Şimdi hosting nedir? Sunucuda aslında size küçük bir alan ayrılması. Şimdi tüm sunucuyu kiralamıyorsunuz da bu bilgisayarın hepsini kiralamıyorsunuz da çünkü muhtemelen ücretiniz yetmiyor ya da siteniz küçük bir proje, küçük bir site ki ihtiyaç duymuyorsunuzdur. O yüzden hosting alırsınız. Ne yapıyor bu sunucunun sahibi firma? Diyor ki ben bin tane siteyi bu sunucunun içerisinde barındırıp çalıştırabilirim. Donanımım iyi, RAM'im iyi, terabaytlarca depolama alanım var, hard diskim var. Bu uygun diyor. İşlemcim güçlü. Bu yüzden hostingler aslında küçük alanlardır. Web siteniz için küçük bir alan veriyorlar size. Diyorlar ki seninle beraber bin tane site zaten bu sunucuda barınıyor. Seninki de barınsın diyor. Ben sana düşük ücretle şu kısmı vereceğim diyor. Olay budur hostingde. Kişi veya organizasyonlara ait web sitelerinin ve sayfaların kesintisiz bir şekilde internet üzerinde yayınlanmasına olanak tanıyan güçlü donanım ve yazılımsal web sunucuların birleşimiyle oluşturulmuş bir web sitesi yayınlama hizmetidir diyor. Dediğimiz gibi hosting aslında server'ı kiralayamayanlar, bir sunucu kiralama örneğin iki bin iki bin beş yüz liraysa iki yüz T L'ye yıllık bir hosting kiralayabiliyorsunuz. Bunu yapan firmalar var. O firmalardan alıyorsunuz. F T P nedir? F T P kavramına da hakim olmanız gerekiyor. File Transfer Protocol olan F T P'nin Türkçe karşılığı dosya transfer protokolüdür. İsminden anlaşılacağı gibi internete bağlı iki bilgisayar arasında dosya transferini sağlayan bir protokol ve bu işleme hizmet eden uygulamaya verilen isimdir. Örneğin bir web sitesine yer alması istenen dosyalar sunuculara F T P üzerinden aktarılabilir. Şöyle göstereyim. Bakın F T P için şu şekilde FileZilla gibi ücretsiz bir program var. Bunu kullanarak ulaşabiliyoruz. Bakın tıkladım. Ben buraya geliyorum ve kendi gerçek Sunucuma ulaşmak istiyorum. Hostingime. Ben burada tıklıyorum. Bakın. Dosyalarım burada. Gördünüz mü? Ben sunucuma bağlandım. Yani bir server'a bağlandım ben. Bu server'a dosya atıp sitemdeki istediğim değişiklikleri yapmak için kullanacağım. Yani buraya bazı şeyler atacağım, bazı şeyler sileceğim, düzenlemek istiyorum. Bu yüzden bakın şurada public underscore H T M L klasörü var. Bizim sitemizin içerisi, bizim sitemiz tamamen bunun içerisinde barınıyor. Bu aslında ne biliyor musunuz? Şöyle göstereyim. Şurada WAMP server'ı kurduk ya. Server'ı tıkladıktan sonra W W W klasörü var ya. Biz artık sitemizi bunun içerisine atıp çalıştırıyoruz ya. Aynı şekilde sunucumuzda, hostingimizdeki bulunan W W W klasörü burası. Public H T M L. Tüm klasörlerimizi, dosyalarımızı içerisine atıyoruz. Artık sitemiz yayında olmuş oluyor. Bu şekilde de göstermiş olalım. Yani iki bilgisayar arasında, bakın ben, ben kendi bilgisayarımla şu an sunucu arasında bir bağlantı kurdum. Ve dosyalarımı bu şekilde aktarıyorum. F T P programı dediğimiz FileZilla. Peki F T P'yi de anladınız. Şimdi S S L'i de anlamanızı istiyorum. Açılımı Secure Sockets Layer olan S S L, Türkçe anlamıyla güvenli giriş katmanı demektir. Özellikle alışveriş sitelerinde bulunması zorunlu olan bu özellik sayesinde alıcı ve site arasında güvenli bir ilişki hedeflenmektedir. Aslında şu anda Google Chrome tüm sitelerin S S L'e geçmesini istiyor. Bu yüzden S S L yüklü olmayan sitelere güvenli değil linki oluşturuyor. Çünkü bu özellikle konulan sitelerde girilen kredi kartı bilgileri ya da varsa şifre, kimlik bilgileri gibi özellikler aslında üçüncü kişilerin eline geçmeyecektir. Yalnızca bu sistemin çalışması için server desteği sağlayan sunucu da bir anahtar, yani şifre ve sizin bu özellikten yararlanabilmeniz için de bir sertifikanız olmalıdır. Şimdi olay nasıl oluyor? Eskiden H T T P kullanıyorduk. H T T P'de biz sunucudan bir veri alıp ya da veri çektiğimizde, örneğin kredi kartı bilgilerinizi giriyorsunuz ya da en basitinden üye girişi yaparken kullanıcı adı ve şifrenizi giriyorsunuz. Kullanıcı ve şifrenizi şurada bir internet sitesine giriyorsunuz. O sunucuya gönderiyor. Sunucu işleyecek ya. Ama siz sunucuya gönderirken üçüncü bir kişi, bir hacker gelip oradan şifrenizi alıyor. Çünkü şifrenizi bir hacker da görüyor. Ancak şu an H T T P S ile siz bir şifre veya herhangi bir kredi kartı bilgisi ya da önemli önemsiz bir şeyler gönderdiniz sunucuya. Sunucu sadece sizinle kendisi arasında bir anahtar şifreleme mantığıyla çalışıyor ve diyor ki ben senden şifreli alıyorum an, kendi şifreyi çözüyor sunucuda. Sunucu size bir şey gönderdiğinde şifreleyerek size gönderiyor. Sizin bilgisayar alıyor, şifreyi çözüyor ve diyor aa tamam bu. Yani şifreleme varken korsan gelip arada veriyi göremiyor. Çünkü o korsanın gördüğü şifre sizin gerçek şifreniz değil. Şu şekilde gerçek olmayan bir şifre. Çünkü sizin şifrenizi şifrelemiş. Olay bu şekilde. Yani şöyle göstereyim bakın. Google'a girelim.
Şimdi Google yazıyorum aslında ben buraya. Dikkat edin şuraya. Bakın H T T P S diyor. Yani bu ne demek? S S L sertifikası ver. Güvenli demek. Buraya güvenebilirsin demek. H T T P S bakın bağlantı güvenli diyor. Sertifika geçerli. Ancak şuradan göstereyim istiyorsanız. Biz burada aslında bakın bağlantınız güvenli değil diyor. Niye? Çünkü aslında burada H T T P S yok. H T T P. Bu yüzden sertifika olmadığından Google buranın güvensiz olduğunu söylüyor. Olay bu şekilde. Güvenli sitelerde S de, S takısı da ekleniyor. Bu şekilde veri giriş çıkışlarında korunmuş oluyorsunuz. Şöyle de bir şey gösterebiliriz aslında. Bakın şurası ana bilgisayar. Şurası sizsiniz. Sizle sunucu arasında şifreleme ile, şifreleme yöntemiyle anlaşıyorsunuz. Sadece sizde ve sunucuda sizi, size özel ve sunucunun kendisine ait olan o şifreleme ile, o anahtarla alışveriş, bilgi alışverişi güvenli bir şekilde sağlanmış oluyor. Başka ne anlatabiliriz? Evet, P H P nasıl çalışır? Bakın bu kısım önemli. Bu tarayıcıyla kullanıcısınız siz. Client diyoruz, istemci. Chrome'la, Safari ile ya da Microsoft Edge ile ya da Opera ile ya da Mozilla ile bir siteyi açtınız. Yani artık bir istekte bulundunuz sunucuya. Sunucuya da gidip o geliyor, tamam, siteyi açıyor. Sonra eğer dinamik değilse, site sadece H T M L'den oluşuyorsa direkt size cevap veriyor. Response, cevap veriyor. Ha, eğer dinamikse P H P'ye gönderiyor bir ara yazılıma, ara yazılım yorumluyor. Varsa bir veri, veri tabanından o veriyi de alıp işleyip size düz bir metin olarak geri gönderiyor. Bakın dikkat edin, burada P H P kendisi işliyor. İşledikten sonra size met-, düz bir metin olarak gönderiyor. Bu da zaman kaybı. İşte bu yüzden JavaScript'i sunucuya da taşımak istiyorlardı. Node nokta J S bu teknolojiyi sağladı. Böylelikle daha hızlı, çok daha hızlı siteler elde etmek için. Burada P H P gördüğünüz gibi yorumladı. İstediğiniz verileri aldı, size geri gönderdi. P H P'nin çalışma mantığı bu şekildedir. Temel eğitim seviyesiyle devam edeceğiz.